Shambhu ve Mahua mutlu olsun diyenler yoruma kalp koysun. Bundi'nin diziden gitsin isteyenler videoyu beğenmeyi unutmasın. Dizinin yeni bölümünde Mahua, Radhe'nin hafızasını tekrar kazanması için büyük çaba sarf eder. Radhe, parça parça bir şeyler hatırlıyor gibi hissettiğini söyler. Bu durum Bundi'yi çok tedirgin eder. Ama Bundi için kaçınılmaz son gelir ve Radhe her şeyi hatırlar. Bundi yılanı durdurak bilmez, bu kez de Radhe'yi silahla tehdit eder ve onun ağzını bağlar. Amacı o zaman zarfında Shambhu ile evlenmektir. Bu süreçte Ramesh de boş durmaz. Tejo'yu kafaya takan Ramesh, ondan kurtulmanın planlarını yapmaktadır. Tejo'yu bir odaya kapatır ve ellerini bağlar, silahı alır ve öldürecekken Shambhu yetişir. Ramesh'i ikna etmeye çalışır ancak Ramesh kararlıdır. Tejo'nun attığı çığlığa herkes oraya toplanır. O karmaşada Ramesh silahı ateşler ve Shambhu, Tejo'nun önüne atlar ve vurulur. Bundi bununla da yetinmez, bu kez de Adhiraj vardır hedefinde. Adhiraj uyurken onu ortadan kaldırmak ister. Seri katil mübarek, önüne geleni yok etmek istiyor. Adhiraj uyurken onu bıçaklamaya kalkan Bundi, bu kez de Mahua engeline takılır. Beceriksiz seri katilimizin bu girişimi de başarısız olur.